Selam sevgili kardeşlerim. bin dokuz yüz yetmiş yedi seksen arası Andırın Lisesi'nde din dersi öğretmeniydim. O yıllarda orada P T T müdürlüğünü yapan bir de Kaya Yargıcı abimiz vardı. Derviş meşrep, samimi bir Müslümandı ve çok kısa bir zaman içerisinde biz cami buluştuk. Çünkü Andırın'da o zaman bir tane cami vardı. Altı üstü bir cami, koca kazada. Ayıp bir şey ama şimdi o ayıptan kurtulmuşlar elhamdülillah. yirmi küsür cami vardır herhalde. Her neyse, bizim okulun da bitişindedir bu cami. Orada beş vakitte veya işte bir hayli vakitlerde biz buluşurduk. Boş zamanlarımızda da bir araya gelirdik. Hatta dahası var. Akşamleyin kapıda iki tane oğlu vardı. İnzibat gibi bekletir. Babam seni çağırıyor diye benim eve gitmeme izin vermez. Beni kolumdan tuttuğu gibi evlerine götürürlerdi. Akşam yemeğini orada yerdik, çayımızı içerdik. Biraz sohbetten sonra odamıza çekilirdik. Onun güzel kitapları vardı bir sandık içinde. Ya şunlara bir raf yaptır dedim, gülerdi. O kitaplardan okurduk bir hayli geceler boyu. Çok güzel vakitlerimiz geçmişti elhamdülillah. Onun çocukları da iki oğlan iki kız. İşte Cemal amcalarını geldiği zaman sevinirlerdi. <laughs> Çünkü gurbet elde onların da böyle bir yakın akrabaları falan yok. Böyle bir abilerinden mutluluk duyarlardı. Ben de bekardım o zaman. Tabii hem Allah için seviyordum hem de işime de geliyordu. Çünkü hep yatılı okuduğum için yemek yapmasını da bilmem. Böyle beleş bir yemek olunca iyice yer, yirmi dört saat idare ederdim belki de yani. <laughs> Her neyse değerli kardeşlerim. Şimdi oradan gündüzleri biraz şeyde P T T'de otururduk. Beraberce şehrin içinde dostları ziyarete doğru çıkardık. O yolun üzerinde bir sarhoş vardı, ayyaş. Evde artık nasıl bir haletse atmışlar yolun üstüne minderini. Orada gece gündüz içer, sarhoş bir adam vardı. Genç yaşında. Ölmüştü şimdi, Allah taksiratını affeylesin. Akıbeti ne oldu bilemiyorum. Şimdi biz o adama doğru yaklaştıkça adam böyle yatıyorsa doğrulur otururdu. Kaya abiye bakardı gözleriyle, gülmeye başlardı. <laughs> Yani onun gelisini beklerdi. Ve Kaya abi tam onun yanına geldiği zaman selamun aleyküm derdi. Ve aleyküm selam derdi. Adam buna alışmış. Selamı hazır vaziyette beklerdi. Nasılsın derdi. İyiyim derdi o da. Dua eder giderdi, Allah kurtarsın, selamet versin diye.
Bir defa gene böyle adamcağızın yanından geçerken adam gülerek böyle selam aldı gidiyordu. Şu adam gibi olmayı çok istiyorum dedi. Ne diyorsun sen dedim ben de öyle. <laughs> Şu adam var ya dedi. Dünya umurunda değil dedi. Cebinde bugün kaç kuruşu varsa onu yer bitirir dedi. Yarın ne olur aklında yok dedi. Başka cihetten bakıyor. <laughs> Ama bizim bir sürü dünyalık kaygılarımız var, endişelerimiz var. Biriktiriyoruz, saklıyoruz, harcayamıyoruz. Yani tamamen Cenab-ı Allah'a tevekkül ve itimat ederek bütün ihtiyaçlarımıza karşılığını Allah yolunda elimize ne geçerse vererek, yolunda harcayarak, tüketerek, <laughs> biriktirmeden, kaygı çekmeden, böyle Allah'a tevekkül ve itimadım olsa, değil dünyaya böyle boş verebilsem. Bunu özler diyor. Güzel bir duygu. Ha dedim, o zaman olur. <laughs> Yoksa sarhoşa benzemek değil derdi tabi. Güzel bir insandı. Bazen iyi insanlar kötü insanlardan da ders alır. Bakış önemli, ibret önemli. Anlamayan yadırgar benim gibi. <laughs> Ama maksadını anlayınca tamam dersin. Hani hatırlarsınız Lokman Hekim'e demişler, bu güzel edebi kimden öğrendin? Edepsizlerden. Nasıl olur demiş. Baktım arkadaş onların işine, hangisini beğenmediysem ben onu yapmadım diyor. Allah Allah. Ne güzel bir ders. Başkalarının yanlışlarını hemen görürüz. Kendi yanlışlarımızı görmeyiz de başkasının yanlışını görürüz. Başkasını yanlış diye gördüklerimizi kendimiz terk edersek, ders alır yapmazsak, işte sana büyük bir edep, ahlak dersi yani, hikmet. Bazen büyüklerin böyle yanlışlıklardan ders aldıkları olur. Hoşçakalın mesela.